Aslı?
Ben erkek sanmıştım.
Erkek sanmışmış. Manyak mı ne? Çok mu seviyorsun askerliği? Kime diyorum? Beni dinlemiyor musun sen?
Ne oluyor bana? Niye gözümü alamıyorum? Adı Aslı demek. Aslı.
Niye? Gelez istersen ha? Şuna bak ya. Daha önündekini göremiyorsun.
Şey, e, pardon ben görmedim de özür dilerim.
Hmm, tamam tamam anladık. Bunlar ne? Çok güzelmiş.
Şahin sen yandın oğlum. Yandın ki ne yandın.
Şahin iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim komutanım.
Ne iyisi be? Memleketteki sevgilin değil mi? Arkadaşım sen dilini mi yuttun ya konuşsana.
Ee, şey, boğazım acıyor da biraz benim. Üşüttüm galiba. Ondan yani.
Bu havada. Yeme beni ya. Geldik işte burası. Hadi sana hayırlı akşamlar.
Sa- sana da hayırlı akşamlar Aslı. Dökmeden halledeceğim. Hem beni ordudan atarlarsa seni göremem ki.
Sen beni dinlemiyorsun ya.
Evin güzel ama duvardakiler yerine gerçekleri olsa daha güzel olmaz mıydı?
Vardı da o hayvan herifler güllerimi ezip geçtiler.
Demek atmamış.
Niye gülüyorsun ya? Adam güllerimi ezdi geçti diyorum sana. Senin bu elin nasıl iyi olacak bilmiyorum.
Dert etme sen ya. İyileşir.
Emredersiniz komutanım. Yok, biz seninle anlaşamayız. Sen kabasın. Hatta kendini beğenmiş şımarın. Aa. Ay yine mi ama ya? Aa.
İyi akşamlar Aslı.
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Sağ ol, çok iyisin.
Çantam? Ama nasıl olur bu? Kim bu ya? Gül gönderiyor.